Şimdi burada şunu düşünmemiz gerekiyor. Şimdi S A ile bunun tümleyeninin toplamı mutlaka bir tane evrensel küme yapıyor. Bu kuraldır. O zaman biz bunları taraf tarafa toplarsak, bunları taraf tarafa topladığımızda burada bir tane evrensel küme geldi. Bakın burası bir tane evrensel küme olmuş oldu. Aynı şekilde artı S B ile S B'nin değili yine evrensel kümedir. Bakın yazıyoruz. Eşittir on bir ile dokuzu topladığımızda yirmi olacak. iki tane, bakın iki tane evrensel küme eşittir yirmi ise bir tanesi ne olur bunların? on olmuş olur. Yani S E on olmuş olacak. Peki bakın buradan S C ile, bakın S C ile S C'nin toplamı ne olacak? Bir evrensel küme olmuş olacak. Peki evrensel kümeyi kaç bulduk? on bulduk. S C'nin değili üçtür. üçü karşı tarafa attığımızda demek ki C'nin eleman sayısı ne olmuş olacak? yedi olacak. Doğru cevap E şıkkı. Şimdi öncelikle B'nin değili, yani B'de olmayan kimler var? Onları bir yazmaya çalışalım. Mesela buraya yazalım. B'de olmayan bir var. Ondan sonra iki var. Ee, sonrasında beş var. B'de olmayan sekiz var ve dokuz vardır. Şimdi bunlar B'nin tümleyeni. Şimdi burada A'da olacak ama B'de olmayacak kimlerdir? Bunu da yazalım. A'da olacak ama B'de olmayacak kimler? Şuraya yazalım. bir var, iki var ve beş var. Bu kümeler. Peki bu kümede olacak ama bu kümede olmayacak kimler vardır? Sadece sekiz ve dokuz vardır. Doğru olan cevabımız D şıkkı olmuş olacak. Şimdi Venn şeması çizelim. Bir A kümemiz var. Sonrasında B kümemiz olsun. Bir de evrensel kümemiz var. Bunu da çizelim. Burası da evrensel kümemiz. Şimdi A'nın değili birleşim B'nin değili ne demektir? Şu demektir. A kesişim B'nin tümleyeni demektir. Bu kime eşit? on ikiye eşittir. Peki A kesişim B demek üç demektir. Ben buraya üçü yazdım. Peki buradaki ifade ne demektir? Bakın A birleşim B'nin tümleyeni demektir. Bu da kime eşit? yediye eşitmiş. A birleşim B'nin tümleyeni evrensel kümedir. Yani burası da yedi olmuş olacak. Peki buradan A kesişim B'de olmayan on ikiymiş. Yani buraya x dersek, buraya y dersek demek ki x artı y artı yedi A kesişim B'de olmayan kime eşit? on ikiye eşitmiş. yediyi karşı tarafa attığımızda x artı y ne olur buradan? beş olmuş olur. A birleşim B demek x artı y artı üç demektir. beşe üç eklediğimizde A birleşim B'nin sekiz olduğunu bulmuş olacağız.
A, B, C kümeleri Venn şeması ile gösterilmiştir. Buna göre taralı bölgenin A, B ve C kümeleri cinsinden gösterimi aşağıdakilerden hangisidir demiş bize. Şimdi normalde B kesişim C olacak. Fakat bir durum var. Şurası olmayacakmış. Demek ki B kesişim C'de olacak ama A'da hiçbir şekilde olmayacak demektir bu. O da B şıkkında mevcuttur. Doğru cevap B şıkkı. Şimdi öncelikle A kümesini ve B kümesini yazalım. Şimdi A kümesinde çift rakamlar diyor. O zaman şöyle diyeceğim. sıfır, iki, dört, altı, sekiz ve bu kadar. Başka da yok zaten. Çift rakamlar bunlardır. Peki B şıkkını nasıl yazacağız? Diyor ki x dördün katıymış. sıfır dahil beşe kadar olan sayılar neymiş? O zaman sıfır versek neye? sıfır olacak. bir versek dört olacak. iki versek sekiz olacak. üç versek on iki olacak. dört verdiğimizde on altı olacak. beş verdiğimizde yirmi olacak. Ne diyor? A'da olmayan. Şimdi A'da olmayan ne demektir? Yani A'nın tümleyeni demektir aslında. Şimdi silelim. Burada var, burada var, burada var, burada var, burada var. Şimdi burada A'da olmayan arıyoruz. Demek ki bunları ben buradan yok ettim. Ne kalacak geriye A'da olmayan için? on iki, on var, on iki var, on dört var, on altı var, on sekiz var ve yirmi var. Şimdi bunlar nedir? A'da olmayanlardır. Toplamın, toplamını değil de eleman sayısını soruyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane olduğu için bunun eleman sayısı nedir? altıdır. Yani bunları sayıyoruz bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı diye. Peki B'de olmayan. Şimdi B'de olmayan demek yani sıfırı, dördü, sekizi, on ikiyi, on altıyı, yirmiyi almayacağım. O zaman sıfırı, ikiyi, dördü, on altıyı ve yirmiyi almayacaksam ne demektir bu B'nin tümleyeni? Bakın iki demektir. Buraya yazalım. Şuraya B'nin tümleyeni diyelim. Bu aşağı kısma yazalım. Bakın iki vardır B'de olmayan. Sonrasında altı vardır. Sonrasında on vardır. Sonrasında on dört vardır. Bir de on sekiz vardır. Peki B'de olmayan kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş tane. O zaman beş tane B'de olmayan bunların toplamını sormuş. Toplamda bunların cevabı A şıkkı olan on bir olmuş olacak. Şimdi Venn şeması çizelim. O zaman bir tane A kümemiz var. Bir tane B kümemiz var. Bunları şöyle isimlendirelim. Bir de evrensel küme olacak. Bu evrensel kümeyi şöyle çizmeye çalışalım. Evet. Şimdi burada S B'den başlayalım. S B'ye X dersek A'da olup B'de olmayan ne olur? X eksi iki olur. Peki S B'miz X, unutmayalım. Şimdi A birleşim B on altıymış. O zaman S B yani X artı X eksi iki ifadesi kime eşit? on altıya eşit. Buradan iki x eksi iki eşittir on altı ise iki x eşittir on sekiz olacak. X'imiz buradan ne gelecek? dokuz gelecek. X'imiz dokuz geldiği için burası ne olacak? yedi olmuş olacak.
Şimdi S B'miz X'ti. Ben buradaki ikiyi sol tarafa alırsam demek ki A kesişim B ne olur? X eksi iki olur. Demek ki burası da X eksi iki olacakmış. Yani burası da aslında ne oldu? yedi olmuş oldu. Çünkü X'imizi dokuz bulmuştuk. Şimdi devam edelim. Şimdi burada bakın evrensel kümemiz de var. Evrensel kümemize Y diyelim. Buradaki evrensel kümemiz de Y olmuş olsun. Peki devam edelim şimdi. Burada A birleşim B'yi on altı vermişti. O zaman A birleşim B'yi on altı verdiyse yedi, yedi, on dört. Bakın burası yedi olacak. Burası yedi olacak. on dört buraya kaç kalacak? iki kalmış olacak. Şimdi A'nın değili birleşim B'nin değili demek. Bakın ne demektir? A kesişim B'nin tümleyeni demektir. Bunun en az olması için mutlaka evrensel kümenin en az olması lazım. Hatta sıfır olması lazım. O zaman A kesişim B'nin tümleyeni demek yedi ve iki demektir. Bakın buradaki yedi ve buradaki iki demektir. Bunların toplamı da bize neyi verecek? D şıkkını vermiş olacak. Şimdi A kümesini ve B kümesini bulmaya çalışalım. dördün katı ve K'da pozitif tam sayıymış. O zaman A'yı bulabiliriz. dörtten başlayacak. Sonra sekiz, sonra on iki şeklinde. En son kime kadar gideceğiz? yüze kadar gidecek. Çünkü yüz dahil ve dördün katıdır. Burada son terim eksi ilk terim yapacağım. Yani son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir bize neyi vermiş olacak? A kümesinin eleman sayısını vermiş olacak. Terim sayısını. Bu da nedir? yirmi beştir. Peki B kümesine bakarsak. B kümesi de üçün katı. Yani nereden başlayacak B kümesi de? Ee, burada üçün katı olduğu için üçten başlayacağız. Pozitif tam sayı üç olacak. Burası altı olacak. Nereye kadar gitmiş olacak? Yine yüz elliye kadar gitmiş olacak. Peki B'deki eleman sayısı nedir? Şimdi yüz elliyi yazdık. Evet. Eksi ilk terim bölü artış miktarı üç, üç artıyor artı bir. Buradan ne gelmiş olacak? Şimdi yüz elli üçten üç çıkardığımızda yüz kırk yedi olacak. Şimdi yüz kırk yediyi kime böleceğiz? üçe böleceğiz. Buradan bölelim bakın. üçe böldüğümüzde burası dört olacak. on iki kalan yirmi yedi olacak. Buradan da dokuz gelecek. bir eklediğimizde elli olmuş olacak. Demek ki bu da B kümesinin terim sayısı diyebiliriz. Şimdi buradan bize ne istiyor ona bakalım. Şimdi burada aslında A'da olup B'de olmayan e, eleman sayısını istiyor. Bize ne lazım? A kesişim B lazım. Onu da bulalım. Daha rahat ederiz çünkü. A kesişim B demek hem dörde hem üçe bölünecek. Yani on iki. dört ve üçün ortak katı olacak. on iki. Bakın yirmi dört şeklinde gidecek. Nereye kadar gidecek? doksan altıya kadar gidecek. Çünkü yüzden öncesi olacak. Çünkü burası yüz elli. Sonrası yani yüzde yüz elli arasında ortak olmayacak. O zaman terim sayısı nedir? Bakın doksan altı son terim. İlk terim on iki bölü artış miktarı ne diye artıyor? on iki diye artıyor. Artı bir. Peki burası nedir? sekizdir. Şimdi Venn şeması çizersek daha rahat bir şekilde anlarız. Burası A kümesi olsun. Burası da B kümesi olsun. Şimdi A kesişim B ne demektir? sekiz demektir. A'da olacak, B'de olmayacağı arıyoruz. Burası da X olsun. Yani buradaki arayacağımız ifade bu olmuş olacak aslında. Şimdi normalde B kümesini bulmuştuk. Kaç bulmuştuk B kümesini? elli bulmuştuk. Şimdi burası sekiz ise kaç kalıyor? kırk iki kalmış olacak burası. Peki S A'yı bulmuştuk. Kaç S A? yirmi beştir. O zaman buraya kaç kalacak yirmi beş olması için? on yedi kalacak. Doğru olan cevabımız E şıkkı olmuş olacak. Verilen küme işleminin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bunları mantık ile ilişkilendirirsek mesela A kümesi ve P olsun. B kümesi Q olarak gösterelim. Şimdi burada kesişim demek V bağlacı demektir. Buradaki kesişim V bağlacı, bu da aynı şekilde V bağlacı demektir. Yani P, V. B'ye Q demiştik. Q'nun değili olacak burası. Q'nun değili V. Aynı şekilde Q ve P'nin değili. Şimdi burada şunu düşünebiliriz aslında. Buradaki bağlaçlarımız aynı olduğu için parantezi kaldırabiliriz. Yani şöyle yapalım aslında. P ve Q'yu yan yana yazdık. Aynı şekilde onun yanına hemen Q'nun değilini yazıyoruz. Hemen bu P'nin yanına da P'nin değilini yazıyoruz. Yani bunu bu şekilde yazabiliriz. Çünkü bütün bağlaçlarımız V bağlacıyla verilmiş. O zaman buradaki ifade bize neyi verecek? Biri bir, biri sıfır ise V bağlacında bir tane sıfır olması sonucun sıfır olmasıyla alakalı. Bu da aynı şekilde sonucun sıfır olmasıyla alakalı. sıfır ve sıfır bağlacı neyi verecek bize? E, sıfırı vermiş olacak. Peki burada eğer sıfır çıkarsa sonucumuz bu kime denktir? Boş kümeye denktir. Demek ki doğru cevap B şıkkı olmuş olacak. Şimdi A birleşim B'yi şöyle yazabiliriz. Bakın şimdi. Öncelikle A birleşim B'yi biz nasıl yazıyorduk? Hani S A artı S B şeklinde yazıyorduk. Aslında şöyle yazabiliriz. S A fark B artı S B fark A artı, devam ediyorum, S A kesişim B. Neden artı diyorum? Şimdi biz normal şartlar altında bakın iki tane küme olsun. Biri A kümesi olsun. Diğeri de B kümesi olsun.
Şimdi normalde biz bunu yazarken şöyle yapıyorduk. Bakın burası X olsun, burası Y olsun, burası da Z olsun. Yani diyorduk ki A birleşim B yazarken S A artı S B en sonunda buradaki Y'yi iki defa saydığımız için eksi S A kesişim B diyorduk. Dikkat ederseniz buradaki S A fark B neresi? Şurası. Peki buradaki S B fark A neresi? Burası. Yani aslında çıkarmıyoruz. Buradaki kesişimi de ne yapıyoruz? Buraya ekliyoruz. O zaman devam edelim. A kesişim B'yi beş vermiş. Direkt yerine yazacağım. B fark A'yı üç vermiş. Yerine yazdım. A fark B'yi iki vermiş. Yerine yazdım. Bunların toplamı bize cevabı verecek. Cevabımız buradan e, A birleşim B'nin eleman sayısı daha doğrusu kaç olacak? on olmuş olacak. Şimdi A birleşim B'nin cevabı ne oldu? on olmuş oldu. Peki bizden ne istiyor? Alt küme sayısını istiyor. Eleman sayısı on ise alt küme nedir? iki üzeri on demektir. Peki iki üzeri on da bin yirmi dört yapar. Doğru olan cevabımız E şıkkı olmuş olacak. Şimdi boyalı olan ifadeyi bize gösterin demiş. Şimdi mutlaka nerede olacak? Mutlaka C'de olacak. O zaman bakın mutlaka C'de olacak. Bakın C'de var. Taradığım yer C'de. Peki kimde yok? Bakın C'de olacak ama C'de olacak ama A birleşim B'de olmayacak. Bakın hem A'da olmayacak. Bak hem A'da olmayacak hem de B'de olmayacak. Bu nerede var? Bakın C'de var ama A birleşim B'de yok. Doğru olan cevabımız C şıkkı olmuş olacak. Bu tarz sorularda yine Venn şemasıyla göstermeye çalışalım. Şimdi burası A kümesi, burası da B kümesi olsun. Şöyle yazalım. Burası A kümesi, burası da B kümesi. Şimdi A kesişim B'ye X dersem ne olur? Bakın burası X ise A'da olup B'de olmayan ne olacak? iki X olacak. B'de olup A'da olmayan da iki X olmuş olacak. Yani burası da aynı şekilde ne oldu? iki X olmuş oldu. Bunu yazdık. Peki A birleşim B on beşmiş. A birleşim B on beş demesi beş x demektir. beş x eşittir on beş ise buradan x'imiz ne gelecek? üç gelmiş olacak. Peki A'da olup B'de olmayanın alt küme sayısı A'da olup B'de olmayan iki x'tir. Peki x'i kaç bulmuştuk? üç bulmuştuk. iki çarpı üçten altı. Peki altının alt küme sayısı iki üzeri altıdan nedir? Bakın altmış dörttür. Doğru olan cevabımız E şıkkı olmuş olacak. Şimdi öncelikle yukarıdaki eşitliğin her tarafını on iki ile çarparsak. Yani ben bunu on iki ile çarpıyorum. Bunu on iki ile çarpacağım. Bunu da on iki ile çarpacağım. Şimdi buradaki on ikiden kurtulma adına on ikiyi bakın dörde böldüğümüzde üç olacak. Demek ki burası üç çarpı B kesişim A'da olmayan demek B fark A demektir. Yani burası arkadaşlar ne olacak?
B fark A olmuş olacak. Devam ediyorum. Eşittir. on ikiyi üçe böldüğümüzde dört kalacak. Burası da nedir? dört çarpı A kesişim B'nin değil demek A fark B demektir. Bunu da yazdık. Peki en sonunda on ikiler gitti. Neye eşit olacak? A birleşim B'ye eşit olmuş olacak. Şimdi burada Venn şeması çizebiliriz aslında. Bu A kümesi olsun. Burası da B kümesi olsun. Şimdi A kümemiz var, B kümemiz var. Şimdi bunların ekokunu alabiliriz veya şöyle yapabiliriz. Bakın burası on iki olması için ne gerekiyor? dört K gerekiyor. Bunun on iki olması için ne gerekiyor? üç K gerekiyor. Yani on iki K. Bu da neye direkt? on iki K'ya eşittir. Peki o zaman şöyle yapalım. A'da olup B'de olmayan üç K'ymış. Yani burası üç K olacak. B'de olup A'da olmayan nedir? dört K'dır. Burası dört K olacak. A birleşim B neymiş? on iki K'ymış. Demek ki buraya kaç kalacak? beş K kalmış olacak. Peki S A ne demekmiş? on altı. S A ne demek? sekiz K demek. sekiz K eşittir on altı ise buradan K'mız ne gelecek? iki gelecek. A kesişim B demek beş K demektir. beş çarpı ikiden on. Şimdi A kesişim B'nin alt küme sayısı iki üzeri on kadardır. Bu da kime eşit? bin yirmi dörde eşittir. Doğru olan cevap A şıkkı olmuş olacak.